Borges TV'den herkese merhaba. Size ufak bir duyurum var. Maçlardan bir gün önce rakip analizlerinin içerildiği Maça Doğru programı. Bugün Süper Kupa maçında karşılaşacak olan Beşiktaş Galatasaray maçının önünü konuşacağız. Bugün derbinin analizini yapacağız. Maç başlamadan bir saat önce Ekinsu ile beraber yaptığımız maç önü canlı yayını, maçın hemen arkasından yine Ekinsu ile beraber yaptığımız maç sonu canlı yayını, maçtan bir gün sonra ise 2,5 yıldır olduğu gibi artık bir klasik haline gelen dakika dakika analiz programı, her haftanın gündemini değerlendirdiğimiz spot programı, transferde gündemde olan ismi geçen oyuncuların detaylı analizlerin olduğu programlar, baskın canlı yayınların dışında sürpriz yeni içeriklerle beraber yeni yılda Borges TV'deyiz. Tüm bu içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ve şimdiden Borges TV ailesi olarak hepinizin yeni yılını kutluyorum ve herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu ve elbette barış dolu bir yıl olmasını diliyorum.